Son defa yapmışız çoğu şey farkına varmadan. Usulca çekilmişiz sevdiğimiz, kopamayız dediğimiz yerlerden. Meğer son defa bakmışız geçtiğimiz yollara. Çocukluğa veda edişimizi, büyüdüğümüze sevinerek. Son defa sarılmışız bazen sevdiklerimize bilmeden. Onu bir daha asla görmeyeceğimizi düşünmeden. Hızla geçmiş zaman, saçlarda aklar ve yılların vermiş olduğu yorgunlukla. Hep özlemlere dalar gözler, çocukluğa. Usulca terk ettiklerimize, bir saniye önceyi bile arayarak. Karın bile Aralık, Ocak Şubat'ta yağışını. Mart Nisan'da çiçeklerin açışını, kuşların ötüşünü, kelebeklerin kanat çırpışını. Son defa binişimizi bir kanuya, bir keşene. Sahi kim hatırlıyor öküzle çift sürerken öküzün önüne gelen çiftçi kuşunu? Ya da hava kararına kadar oyun oynamaktan eve gelemeyişini? Kim özlememiştir ki okulda, tatil olduğunda camiye Kur'an kursuna gitmeyi? Yaz yağmurunda toprak yollardan kalkan tozu, toprağın kokusunu. Son oyuncağımızı hatırlıyor muyuz acaba? Son oyunumuzu arkadaşlarımızla birlikte çocukça. Son kez eşeğe binişimizi veya düşüşümüzü. Yaralar bile özlenir mi demeyin. Öyle özleniyor ki. Son defa yapmışız çoğu şey farkına varmadan. Usulca çekilmişiz sevdiğimiz, kopamayız dediğimiz yerlerden. Meğer son defa bakmışız geçtiğimiz yollara. Çocukluğa veda edişimizi, büyüdüğümüze sevinerek. Son defa sarılmışız bazen sevdiklerimize bilmeden. Onu bir daha asla görmeyeceğimizi düşünmeden. Hızla geçmiş zaman, saçlarda aklar ve yılların vermiş olduğu yorgunlukla. Hep özlemlere dalar gözler, çocukluğa. Usulca terk ettiklerimize, bir saniye önceyi bile arayarak. Karın bile Aralık, Ocak Şubat'ta yağışını. Mart Nisan'da çiçeklerin açışını, kuşların ötüşünü, kelebeklerin kanat çırpışını. Son defa binişimizi bir kanuya, bir keşene. Sahi kim hatırlıyor öküzle çift sürerken öküzün önüne gelen çiftçi kuşunu? Ya da hava kararına kadar oyun oynamaktan eve gelemeyişini? Kim özlememiştir ki okulda, tatil olduğunda camiye Kur'an kursuna gitmeyi? Yaz yağmurunda toprak yollardan kalkan tozu, toprağın kokusunu.
Son oyuncağımızı hatırlıyor muyuz acaba? Son oyunumuzu arkadaşlarımızla birlikte çocukça. Son kez eşeğe binişimizi veya düşüşümüzü. Yaralar bile özlenir mi demeyin. Öyle özlenir.